Suna Ateşel, moda tasarımcısıyım. 36 yaşındayım.
Mustafa Ateşel, 37 yaşındayım. Ben de tasarımcıyım.
Vespa ile yaklaşık bir 6-7 bin kilometrem oldu. Daha çok o dönemler çok bilinçli kullanmıyordum. Zaten Vespa'yı ilk kullanmaya başladığım anda da Mustafa'nın haberi olmadan bir arkadaşımın gazıyla anahtarı alıp çıktım. Arkama da onu aldım. İlk kez öyle başladım. Mahalle aralarında turladık. O bana yaparsın dedi. Çok şükür eve sağ salim dönebildik. Tabii ondan sonra Mustafa kızdı. Böyle bir şeyi nasıl yaptığım için. Ama ben buna devam ettim. Vespa ile çok cesaretliydim motora başladığım zamanlar. Şu an o cesaretim yok açıkçası. Çünkü gitgide artık bilinçlendim. O bilinçle birlikte artık korkular başladı. O korkuların vermiş olduğu baskıyla da artık onu atlatmanın tek nedeninin de eğitim alarak olacağını düşünmeye başladım. Sonra Mustafa'nın yine bir evlilik yıl dönümü hediyesiyle bir motorum daha oldu. O da CRF 250L'ydi. Çünkü ben cross çok seviyordum. Çıplak motor seviyordum. Bazen böyle saplantılarım oluyor motora karşı. Tarzıyla ilgili. Reddediyorum diğerlerini. Birini deneyeceğim, onunla ilgili her şeyi halledeceğim ve akabinde de başka bir şey deneyeceğim. Ben daha çok motosikleti gezmek için kullanıyorum. Herhangi bir ulaşım aracı olarak kullanmıyorum şehir içinde. Evet, şehir içinde çok rahat ama yani gezmek için çok daha keyifli. Ve bence hani benim idealimde gezmek için bir araç motosiklet.
Ben nasıl başladım? Ben ruh hastası gibi bisiklete biniyordum ilkokuldan sonra. Yani aslında motosiklet değil de iki tekerlekli gidonu olan nesnelere karşı bir alerjim vardı. Bisikletledir ilk uzun yolum ve kampım. Annem Bursa Mustafa Kemal Paşalı. Şu hep tatlısının çakmasını yediğimiz yer. Mustafa Kemal Paşa'ya yazları gidiyordum ve orada kuzenim allem edip kallem edip bir mobilet Süper 51 aldırmıştı. İlk ona bindiğimde başladım diyebilirim yani motosiklete. Çünkü o zaman gerçekten böyle bir travmatik bir şey yaşamıştım. Pedal çevirmiyorsun ve çok daha hızlı gidiyor. Bu inanılmaz bir histi. O gün bir duvara girmeyle sonuçlandı. Hala o duvar duruyor Bursa Mustafa Kemal Paşa'nın eski bölgesinde. Gaz takılı kaldı ve ben oraya patladım. Farı falan kırıldı motorun. Bana bir şey olmadı. Sonrasında ben motosiklet almaya resmen yani böyle bir Gerçekten travma yarattı bu bende.
Aslında ilk bindiğimde hissettiğim şey evet çok özgürlük ve hani o rüzgarı hissetme durumu var. Ve bir kapalı alanda değilsin. Bu çok güzel bir duygu. Ve hani aslında gitmeyeceğini düşünüyorsun baktığında ama işte gazı açtığın zaman bir şeyin üzerinde gidiyorsun ve hani sadece sen varsın, onu kontrol ediyorsun. Herhalde özgürlük diyebilirim yani. Zaten hani ilk Vespa'm olduğu dönemde onu fazlasıyla hissettim yani. Hani hiç gidilmeyecek yerlere gidiyorum, inanılmaz saatlerde dönüyorum. O yani tamamen hissettiğim şey özgürlüktü aslında kısaca.
Türkiye'nin büyük bir kısmını gezdik. Güneydoğu kısmını gezmedik. Onun dışında Orta Avrupa, Doğu Avrupa ve diğer birçok sınırı motosiklette gezdik. Benim Kepsut.
Benim en keyif aldığım yer Avrupa'ydı. Yani Hırvatistan'dı sanırım. Karadağ. Doğası çok güzeldi. Ve hani peyzajdı yani benim için. İnanılmaz güzel bir peyzajdı. Ben sanatla da ilgileniyorum. Dolayısıyla hani doğa beni fazlasıyla etkiliyor zaten. Zaten cross motor sevmemin nedeni de herkesin ulaşamadığı yerlere gitmek. Herhangi bir araçla. Çok keyifli. Yani aslında bir planımız var. Hindistan gibi. Hindistan, Nepal gibi. Muhtemelen yakın vadede öyle bir planı gerçekleştireceğiz.
Uzun yola çıkarken ekstra almak için hassas davrandığım herhangi bir şey yok. Motosikletin çok bakımlı olması lazım.
Her yolculuğa çıktığımızda Mustafa bir liste yapıyor ve bölüşüyoruz o listeyi. Mutfak ya da işte kozmetikle ilgili kısımları ben hallediyorum. Geri kalan kısımları Mustafa hallediyor. Eğer kamplı bir gezi yapacaksak o zaman içinde yiyecek için gerekli olan materyaller var. İşte tabaktı, bardaktı, çataldı. Kozmetiğin içinde daha çok ilaçlar olabiliyor ya da işte ne bileyim cilt temizleyici ürünler olabiliyor. İşte şampuan ya da işte Mustafa'nın cildi biraz hassas. O anlamda hani şampuan önemli ya da saç kremi gibi şeyler. Bir de aynı zamanda onu çok sinek sokuyor. <laughs> <laughs> O yüzden evet, sprey olmazsa olmaz aslında.
Aa doğru, benim olmazsa olmazım var. Doğru. Antihistaminik hap ve sprey. Ölürüm yani.
Ben bu zamana kadar Yani şu çok olmalıdır diyebileceğim bir şey yok ama evet, bir buff olması lazım. Yani hani sıcak olmamız gereken yerlerde ya da üşütmememiz gereken yerlerde o tip materyallere ihtiyaç duyuyorum. Ben de bu konuda biraz hassasım. Yolda kavga olmuyor. Yola çıkmadan önce bazen oluyor. Onu unuttun mu, onu koydun mu, o sığmadı. İşte bu sığacaktı aslında buraya benim planlarıma göre. Ama işte bunu istedin, bu olduğu için sığmıyor falan şeklinde oluyor.
Genelde zaman planlama ile ilgili benim takıntılarım vardır. Bir de optimizasyonla ilgili bir şey. Uzun yıllar gezince çok fazla şeyin gereksiz olduğunu anlıyorsunuz ve boşu boşuna taşıdığınızı ve sonra onları tekrar organize etmeye gezide uğraşıyorsunuz falan filan. O kısımlarla ilgili hassasiyetlerim var. Yolda kavga etmeyiz. Zaten Suna uzun süredir artçı da değil. Kendi motorlarımıza binip bireysel şekilde devam ediyoruz. Orada olay bitiyor yani. Unutamadığım çok fazla anı var. Hangi birini anlatırım bilmiyorum ama herhalde Arhavi'den Barhal'a motosikletle 2700 metreye çıktığımız bir geziydi. İki arkadaştık. Bulutların üzerinde sürdük ve inanılmaz aslında stres yaşamam gereken bir ortamdı. Çünkü doğru planlamadık. Çok geç saatte çıktık. Hava karardığında biz 2600-2700 metrelerdeydik ve sadece gideceğimiz GPS'te bir nokta vardı. Ve yol falan görünmüyordu. Ama uzun süre bulutların üzerinde, yani şunu söylediğimi çok net hatırlıyorum. Motosikleti buradan aşağı atsam, yani bu motor benim için her şeyi verdi kelimesini kullanmıştım. En unutamadığım anım odur. Tabii biz ulaştık gece oraya. <laughs> Çok değişik.
Grubuna bağlı. <laughs> Ve evet.
Bence motosiklet sosyal bir şey. Ne kadar bireysel keyifler de alsak, bireysel keyif aldığımızı savunduğumuz noktalarda da gene paylaşım ve anlatımla bunu sağlıyoruz. Çünkü insan sosyal bir canlı. Tabii ki keyifli ekiplerle keyifli rotaları yapmak çok güzel.
Benim için de eğer bireysel kullanacaksam bir yerden bir yere ulaşmak için yine kullanıyorum motoru yani. Genelde 2 ya da 3 kişilik gruplar halinde sürdüğüm oluyor. Bence de sosyal bir OMM ile sürüyoruz genelde. Benim eğitimlerini aldığım dernek de OMM. Çok keyifli. Hem öğreniyorum hem de iyi vakit geçiriyorum.
Ben adam seçmiyorum. Çünkü orada da farklı bir sinerji oluşabiliyor.
Ondan başka şeyler öğrenebiliyorsunuz. O size başka şeyler katabiliyor. Gitmediğiniz ya da normalde yapmayacağınız şeyleri yapıyorsunuz. Yemeyeceğiniz şeyleri yiyorsunuz. Ya onun yememesini sağlıyorsunuz ya o size yeni bir şeyleri olasılık ihtimalini arttırdığını düşünüyorum. Özellikle bir motosiklet denemeyi istemezdim. Çok çeşitli motosikletler kullandım. Motosikletin kendisiyle değil aslında derdim. Biraz motosiklette ne yapıldığıyla ilgili bir şey. Bu soruyu soracak mısın bilmiyorum ama tam rakamını hatırlamıyorum. 17-18 tane motosikletim oldu. Suna'nınkileri de sayıyorum. En fazla bende iz bırakan en sevdiğim motosiklet Suna'ya hediye olarak aldığım ET4'tür. Çünkü ilk o bizim 3. motosikletimizdi ve ondan öncesinde büyük bir motosikletimiz olmasına rağmen hiçbir yere gitmemiştik. ET4 ile komple Kuzey Ege'yi gezdik. Bütün adaları gezdik. 40 bin kilometrede sattığımızda insanlar bu kilometreye inanamıyordu ve benim boyum 1.93. Suna da 1.73 boyunda. O küçücük motorda eşyalarımızla her yere gittik. Onun tadı hiçbir yerde tekrar alamadım. Belki ilk olduğu için olabilir. Ya da motorun 50-60'ı geçmiyor olması ilgili olabilir. Daha yavaş gittiğin için etrafı, çevreyi daha iyi analiz edebildiğin için olabilir.
Ben geçenlerde bir sürüş yaptım ve o sürüş sırasında bir motor gördüm. Aslında hiç tarzım değil ama çok merak ettim çünkü çok etkiledi dış görünüşü beni. Ducati Diavel'i gördüm ve çok enteresan. Yani <laughs> ve hani bilmiyorum, yani denemek isterim herhalde onu.